Müsaadenizle şimdi zeytinyağını döküyorum sevgili seyirciler. Hem de özetliyorum. Burada ne var? İçleri alınmış ama tırtıklar çok başarılı Mehmet Beyciğimden geldi.
Ne demek efendim?
Kabaklar verevine doğranmış. Domates, soğan, sarımsak, kırmızı biber, köy biberi, tuzu, şekeri ve Ege'nin incisi zeytinyağında döküyorum sevgili seyirciler. Bir damla su vermeyeceğim. Kendi suyunda, kendi yağında, kendi tadında pişecek böyle.
Acaba bir gün eşinize bunu pişirseniz size yeniden aşık olur mu?
Dur.
Aman duyar, duyar, yandınız.
Ne yaptın şimdi? Yapacaktım ben onu ya.
Duymamış.
Sürpriz.
Cuma günü evlilik yıl dönümümüz. Belki yapacaktım bak işte.
Ne diyor? Duymamıştır o.
Sürpriz olacak. Sürpriz kaçtı, o zaman başka bir arayışa girecek seni.
Bak Oktay Usta sen bana bak.
Kaç oldu?
Efendim bizim 6. yılımız bitiyor.
6. Daha çok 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 lazım.
Değil mi?
Ya evlilik yıldönümünde bir şey almak şart mıdır?
İnşallah uzun uzun görün seneler.
Bu bayağı bir kavga nedeni olur mu?
Özel bir şey yapmak şart, almak değil. Bak.
Özel bir şey yap.
Öyle mi?
Tabii ki özel bir yemek yap.
Mesela.
Yani o güne kadar yapma.
He. İlle de bir şey alacağım diye şey yapma.
Yok ya, şart değil, özel bir yemek yap.
Başka?
Özel bir masa hazırla.
Tamam.
İmkanın varsa dışarıda bir yerde yemek ye. Bildiğiniz git, sevdiğiniz bir yere. En kötü ihtimal seninle birlikte olmaktan keyif aldığın dostlarını çağır. Böyle bir süre sen bir saat yalnız yemek ye, sonra onlar pıt diye biz geldik diye geliversinler. E tabi yani sürpriz çok ne kadar güzel ya.
O güne sürprizler yapmak lazım.
E tabi yani ille böyle pahalı pahalı işte altın yüzükler falan gerek yok. Ama tabi hani alabiliyorsan bir çiçek, bir çiçek, bir ihtiyacı olan bir şey.
Bir şey de alsak iyi olur ya yani.
Ben şeye çok karşıyım bu yıl dönümü falan şeyinde hediyelerinde aşırıya kaçmaya çok karşıyım. Tamam sen çok zengin olabilirsin, çok imkanların olabilir ve eşini çok mutlu etmek isteyebilirsin. Ama problem o değil. Yani onu yapmak yerine sen yaratıcılığını kullan, içinden gelen bir şey yap yani. Tabii ki bir çiçek al.
Küçük şeylerle de mutlu olmasını bilmek lazım.
Evet tabii ki mutlaka bir çiçek al.
Ben her gün seni seviyorum canım, özel güne gerek yok. Lafına katılıyor musun?
Saçma, yalan. Erkeklerin kaçış noktası, inanmasın kimse buna. Öyle bir şey.
Öyle mi?
Şimdi tabii ki seviyorsun.
Yaktın bizi Mehmet Bey.
Ha, ben seni her...
Tabii ki seviyorsun.
Yaktın bizi Mehmet Bey ya.
Ama yani
Biz böyle meseleyi böyle
Yer misin?
ama
kurtarıyorduk. Yandık
Oktay
Oktay Usta bir dakika.
şimdi.
Usta şimdi yer misin yemez misin olacak.
Oktay Usta bir dakika.
<laughs>
Şimdi eğri et yiyelim. Bak aklım ette ya. Ben tamamen ete konsantre. Eğri et ye. Bak eğri oturalım, doğru konuşalım. Hangimiz her gün eşimize gidip de ah bir tanem seni çok seviyorum, sana tapıyorum, sensiz böyle bir şey diyor muyuz? Demiyoruz tabii ki. E işte bu bir fırsat oluşturuyor. Bu günlük hayatın koşuşturması içerisinde eve geliyorsun yorgun argın, suratsızsın, yemek hazır mı?
He.
O da sana hazır, al ye diye önüne atı veriyor. Anlatabiliyor muyum? Şimdi bunlar güzel şeyler değil ki.
He.
Ama bunları tatlandıracak şeyler işte senin evlilik yıl dönümün kardeşim yani.
Fırsat gelmiş ayağına ya.
Onun da kıymetini bil yani.
Evet, doğru söylüyorsun.
Allah Allah.
Bu fırsatı değerlendirmek lazım.
Tabii ki.
Peki çocuklar olunca bu biraz böyle
Öncelik çocuklara gidiyor maalesef. Ama o zaman da yapılacak bir şey var.
Öyle midir?
Ben her zaman söylüyorum.
Nedir? Nedir efendim?
Bak bir yemek programındayız, tamam mı? Ben hala da yemeğin bir aile için çok önemli birleştirici bir şey olduğunu düşünüyorum.
Çok.
Çünkü akıllı bir kadın kocasına yemek masasında her şeyi kabul ettirebilir abi.
Evet efendim.
Ev aldırabilir, araba, bak söylüyorum, araba aldırabilir.
Yandık, yandık.
Yani her şeyi, çocukların okul meselesini açabilir. Anlatabiliyor muyum? Ama yeter ki onu sunsun. Anlatabiliyor muyum?
Hangi vakit söylesin ama?
Yedikten
Ortada mı?
Böyle bir dakika.
Sonunda mı? Başta söylerse tansiyon çok yüksek.
Bir dakika, böyle bir ilk çatal alınacak.
He.
Çok değişik olmuş bu, ne kadar güzel yapmışsın sen falan. İşte bugün şuraya gittim, şunu aldım, bu bilmem ne. Bu arada biliyor musun? Giderken çok zorlandım ya. Şu toplu taşıma araçları gerçekten çok böyle şey.
He.
Yani hani birazcık zorlasak kendimizi de bir araba mı alsak ne dersin?
Yumuşak bir geçiş, he, geçiş.
Bak senin için de kolay olur. Bak bu kadar zorlan.
sanki ona iyilik yapıyormuş.
Evet bitti işte. Oktay Ustacığım bitti işte.
He. Anladım. Geçiş noktasını iyi yapmak lazım.
Tabii ki yani. Yani o zaman her şeyi kabul ettirebilirsin. Ben bir de şeyi söylerim. Biz çocuklar öncelikli dedik ya, maalesef öyle oluyor. Hayatta bazı şeyler öncelik haline geliyor. Ama hep diyorum ki haftada bir gün bir saat televizyonu kapa. Her şeyi evde kendini yalıt. Eşinle otur bir masaya. Yemek yerken sadece kendinizden konuşun. Çocukları konuşma, evin geçimini konuşma, bütçeyi konu, hiçbir şey.
Sorunları konuş.
Kendi güzel anlardan bahsedin. Anın, geçmişi anın. Ya nasıl kaçamaklar yapıyorduk seninle, babam yakalamasın diye bak, anlatabiliyor
Nasıl tanıştığınız yıl.
Ay Mehmet Beyciğim, ama kadın derse ki senin annen de bana bunu yapmıştı.
muyum? Bunları anmak çok güzel.
Yok senin baban da bunu yapmıştı der.
Demeyecek. Yok, o sonra, onu yarın konuşacak. Onu yarın konuşacak.
Yani orada zaten senin ailen bunu yapmıştığıyla girerse
Tatlı anlar, tatlı güzel anlar. Girerse zaten o yemek olmaz.
zaten o yemek olmaz.
O yemek olmaz, orada tencere kafaya geçer sonra yani.
Zaten
Hürgür çıkar.
Olmaz.
sonunda güzel başlayan başlangıç kötü bilebilir.
Evet, maalesef mutsuz sona dönüşebilir.
Evet. O zaman mutsuz sona dönüştürmemek lazım.
Tabii ki. Güzel anlardan bahsedeceksin ya.
Evet.
Haftada bir saat ya. Çok zor bir şey değil ya. Evet yani.
Güzel anlar, efendim güzel tatlar, güzel lezzetler.
Çok güzel görünüyor gerçekten.
Fırın poşetinde kabak bu kadar gözünüze hiç güzel görünmemişti galiba.
Gerçekten yani. Benim hele hiç.
<laughs>
Hiç yani.
Elinize sağlık. Evet.
Gidiyor, hiç su yok, kendi suyuyla birlikte pişecek sevgili seyirciler. Şimdi fırın poşeti birazdan şişecek. Bir baloncuk yapacak. Patladı mı patlamadı mı yapacağız. Gönderiyorum 200 dereceye. Şimdi Senem kızım hemen şeyi keselim. Onun poşetini yalnız şurada keseceğiz. Bir dakika kızım. Bu önemli. Şimdi buradan bak, buradan tutuyorum.
Aa, sıcak.
Hı.
Tutuyorum. Bir dakika, servis tabağına geleyim. Şimdi geliyorum. Burada keseceğiz ki şöyle bıçakla kestiğimiz zaman direkt servis tabağında kalsın.
Ha. Tamam, bıçakla olsun.
Ondan dolayı söylüyorum. Ya Allah. Evet, şöyle kesiyorum sevgili seyirciler. Bak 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 bak.
Oo.
Açılıyor lezzet, saçılıyor az sonra servis tabağında. Yavaşça çekiyorum poşetini. Kontrollü bir şekilde. Vereceğim buranın üzerine birazdan dereotu.
Evet.
Bol dereotu olacak efendim. Kendi suyuyla. Bir gram su vermedik buraya. Son 30 saniye çocukluğumdan beri sevmiyorum. Çünkü son 30 saniye deyince ben panik yapıyorum. Tatlıyı çıkartmadım da o yüzden.